Ozi. Ozi sana kıyafet atayım amca, al. Oha, birinci sezon oyuncusu musun be?
İbiş.
Fransa, Paris, sipariş var. Ee, dört numara kardeşim, rica etsem e, çekebilir misin acaba şeyi? Eyvallah kankam, Allah razı olsun.
İbiş.
Allah Uzi buldum ananı. Kanka bu el birinciyiz. Karşıya indiler mi? No.
Ne diyorsun İbiş?
İnmiş inmiş. Kanka Biden bana gelir misin? Eyvallah kanka. Bir kişi kaldı. Geliyor. Kap kapıdan girecek.
Yardım!
Watch out!
Soldan atladı. Adamsın. Kanka tutar mısın beni rica etsin?
Geldim geldim bekle.
Düşman görüldü.
Kanka bitti zaten, gelsin ne olur.
Yardım.
Yardım. Bas bas bas.
Bas bas bas!
Uzi kanka ya.
Yardım.
Yardım. Aha botos. Hop bot. Kanka bot. Botlardan mermi lazım bana, mermim yok. Ha baydı bir tane bot, diğer bot.
Yardım.
Yardım. Bekle. Bum.
Arkamız geldi lan.
Kanka Uzi bende varsa Uzi bende varsa bu oyun bir sıkıntı.
Yardım.
Kit attım sana.
Yardım.
İki tane kanka. Kıymetimi bil.
Var bendeki.
O zaman alırım.
Yardım. Sağımız mı sıktı bu arada kanka?
Araba geldi.
Marked a location.
Önümde. Kanka ben de oyna, ben de oyna, ben de oyna.
Yardım.
Watch out!
Ananı arvadını sikeyim kanka, ben neyim ben böyle ya? Benim dedem lakabı oyuncu muydu amına koyayım?
Yardım.
Yardım. Kanka, kanka Uzi varsa biliyorsun mevzular çok sıkıntıya giriyor kanka. Ben ne yapayım? Adil değil oyun amına koyayım.
Ya şımarma ya.
Ya kanka oyun adil değil, ne yapayım?
Çocuk.
Fransa, Paris, sipariş var, hop yerdeyim. Hop havadayım. Hadi gidelim. Yardım. Ozi. Ozi. <laughs> Scheiße, fick deine Mutter. One Zoom. Fransa, Paris sipariş var. E kanka Uzi yani kanka. Bu kim kanka? Eray kanka. Kabul et kanka. E ben hala M dört yüz on altı bulamadım.
Yardım.
Yardım. Ya oğlum ben var TikTok'ta patladığımda yürüyecektim orada Ozi var ya üf. Sonra sen düşün amına koyayım. Yardım.
Yardım.
<laughs> Yardım. <laughs> E kanka ben şimdi ne buldum? Aa, dört numara ayıp be kardeşim ya.
Teşekkürler.
Teşekkürler mi?
Tamam.
Neyse kanka pipin sağ olsun.
Yardım. Yardım.
Pipin sağ olsun kardeşim, boş ver. Zaten bende leş var fazla.
Teşekkürler.
Ha adam ananı kestim çocuk. Göremiyorum ki amına koyayım. Çok uzak.
Öldü mü kanka? Yardım.
Yardım. Help.
Ozi. Ozi.
Yardım!
Bas bas bas. Oğlum aynısını yapıyorum lan Ece ile.
I got supplies.
Get down! You're blocking my view!
Jax, buggy my mew. Oo kanka sen ama harbi sıkıntısın.
Bravo, iyi işte. Not bad.
Not back. Bravo, iyi işte.
He's make, he's make.
Ambush! But don't panic!
Ha ha.
She baby, she love you. Ozi. Aa, ama sen öyle sıkarsan benim kalbim kırılır amca. üç x bıraktım buraya kanka. Almak isteyen var mı?
I got supplies.
I got supplies.
Yardım.
Yardım. Ozi. Drop düşüyor. Ozi. Ananı arvadını. Midstein ortalık karışır. Vaziyet alın. Yardım.
Tamam.
Tamam. Hayır.
Hayır.
Aynısı ya amına koyayım. Ertem Şener miyim ya? Sis niye atıyorsunuz oraya?
I can make this gun talk!
Kanka İspanyolca mı konuşuyorsun sen acaba ki biraz? Diğer drop burada. Karşıma sis atmışlar. Demek ki burada adam var. Amına koyayım zekaya bak Ozi.
Harbi fenasın ha.
Amca botlar sis atıyormuş.
Bu zeka harbi.
Adamda M K M iki yüz kırk dokuz yoksa kanka beni amuda kaldırır. Orospu çocuğusu. Abi. İbnenin oğlu. Burada ahanın sikim bir silah bırakmamış. Ama sen kafanı gösterirsen senin kafanı kelleni kopartırım. Bu çocuğu.
Nerede o?
Kanka burada.
Watch out.
Watch out. Atamadım watch out.
Düşman görüldü.
Marked a location.
Mark the collection. Orada kanka.
Yardım.
Hop. Anneni kestim. Ozi. Bir tane mal var kanka. Bunu alamazsak. Oha bir mal yokmuş kanka. Çok mal var burada. Uy ananı arvadını sikeyim. Çatıya bak sen. Ebe.
Watch out.
Koruma de. Koru.
Botları gördün mü kanka? Al, alayı bot kanka alayı. Üç kişi orada evin içinde pusmuşlar. Yardım, yardım iste.
Amına koydum kaskını sikeyim. Yardım. Öl artık o mor.
Soldan bakıyor kanka sana. Sol yukarıda. Üçüncü kata. Ha orada.
Orada değil oğlum amına.
Orada orada bak.
Ölme lan. Lan ölme lan. Lan ölme lan.
Yardım.
Yardım.
Yardım. Kanka ben çıkıyorum ya.
Allah'a emanet kanka.